Bismillahirrahmanirrahim. İblisin ve onun avaneleri yani yardımcıları olan bütün şeytanların şerrinden Rabbimize sığınır. Rahmet, merhamet, şefkat sahibi Rabbimizin adıyla başlarız. Onun namına yaşamayı arzular, bunu ister, bunu dillendiririz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Övgüler ve senalar yani üstünlükler ve yücelikler, güzellikler Allah'a aittir ancak. Hem de Rabbil alemin, bütün alemlerin sahibidir. Çekip çeviren, geliştiren, yetiştiren, bitiren, başlatan, öldüren, dirilten Allah'tır o. Programlayan ve düzenleyendir. Onun rızası önemli. O razı olmadıkça hiçbir şey razı olmaz. O razı olunca yer gök bizden razı olur. Onun rızasını gözeterek bir hayat yaşamak ana gayemizdir bizim. Çünkü biz müminiz. Biz ona teslim olmuşuz. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Salat, selamlar yani en güzel iyilikler, güzellikler, esenlikler, bereketler, hayırlar da dualar Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine ona göndeririz. Selat ve selam ederiz ona. Çünkü bize nasıl hamd edileceğini o öğretmiştir. Allah onunla kendisine bizi yönlendirmiştir, yöneltmiştir. Kulluğun nasıl yapılacağını, neye sevinilip neye üzüleceğini, savaşta ya da barışta, iyi günde ya da kötü günde nasıl tavır takınacağımızı, olayları nasıl değerlendireceğimizi Allah'ın peygamberi bizim öğretmenimiz Hz. Muhammed Aleyhisselam öğretmiştir. Biz referansımızı oradan alırız. Yani Allah'ın peygamberine sorarız Allah'tan sonra. O nasıl yönlendirirse öyle hareket ederiz. Karşımızdaki batılın ölçüleri bizim için ölçü değildir. Ya da onların kriterleri bizi bir şeye sevk etmez. Biz onlardan hareketle bir iş yapmayız. Biz Allah'tan hareketle, yani vahiy kaynaklı bir duruş sergileriz. O yüzden salat ve selamı peygamberimize getirerek bunu hatırlamış oluruz. Bugün Muhammed Aleyhisselam'ın sofrasına oturduk yine. Bize bugün ne ikram edecek? İki hadis paylaşacağım. Kimden? Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ten. Çünkü kitabımız biliyorsunuz Aşere-i Mübeşşere, yani cennetle müjdelenmiş, cenneti hak etmiş, cennetin adamları olan 10 sahabenin senetleri, yani onların aktardığı bilgileri paylaşıyorduk. İlki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh idi. Sıddıklıkta zirve bizim için bir çıtaydı Muhammed Aleyhisselam'dan sonra. İşte ondan gelen bir bilgi. Diyor ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiş.
La yedhulul cenne, cennete giremez. Kim? Behilun, cimri olan bir kimse, tamahkar olan bir kimse, sıkan tutan bir kimse. Ve la habbun, dolandırıcı, sahtekar, düzenbaz, üçkağıtçı olan, hilekar olan bir kimse cennete giremez. Ve la hainun, hain olan da, ihanet eden de, sadakatsiz olan, alçak olan, vefasız olan kimse de cennete giremez diyor ve devam ediyor hadis-i şerif. Devamında Efendimiz Aleyhisselam'ın ifadesi, aziz ve celil olan Allah ile kendi aralarındaki haklara ve efendileriyle olan hukuklarına güzellikle riayet ettikleri takdirde cennetin kapısını ilk çalacak olanlar kölelerdir. O dönemde köle, bu dönemde köle, bu dönemde işçi olarak bilelim bunu. Bu dönemde insan yerine konmayan, baskılanan ya da zulmedilen kimse olarak görelim bunu. Diyor Efendimiz Aleyhisselam. Ne öğretiyor bize? Bir kere cennete kirli olan, kirli karakterli, bozuk karakterli bir insan giremez diyor. Biz şahsiyet sahibi varlıklarız müminler olarak. O yüzden cennet temizleri ancak kabul ettiğine göre oraya cimrilik giremiyor. Oraya hainlik giremiyor. Oraya yalan giremiyor. Yalancı giremiyor. Kalbindeki pislikler atılmadan oraya giriş kabul edilmiyor. Bu müthiş çünkü cennet temizlerin yeri. Tertemiz olan bir yer. Tuvalet, affedersiniz, ihtiyacının bile olmadığı, terin bile mis gibi koktuğu, af buyurun, geğirmenin bile mis kokusu gibi çok güzel bir kokuya dönüştüğü bir yerdir. Kalpte en ufak bir kin, nefret, haset, marazlı bir duygunun kalmadığı bir yerdir cennet. Böyle bir cennete ancak kimler girecek? Cömertler girecek. Emanete riayet edenler girecek. Dürüst olanlar girecek, sıddıklar girecek. Kalbi tertemiz olmuş, arınmış olanlar girecektir. Peki, şimdi tam da sözün burasında bir dünya hayatı yaşayan biz kullar olarak mayamızda cimrilik de var, cömertlik de var. Bizde huysuzluk da var, hırslılık da var. Kanaat etmek de var, doyumsuzluk da var. Yani biz bu duygular, bu hasletlerle yaratıldık çünkü imtihan ediliyoruz. Önümüze konan tercihler her zaman bizden bir tavır bekler. Bugün de öyle. Aslında hayatın her bir mahallesi, bir mahli, bir yeri bir sahneden oluşur. Bir rolden oluşur. Hangi rolü biz oynuyoruz? Allah ona bakıyor. Dün de öyleydi, bugün de böyle.
Allah'ın bize verdikleri konusunda biz evet sahibi Allah'tır, maliki ben değilim. Ben de Allah'ın bana verdiği mülk gibi Allah'ın mülküyüm der ve böylece Allah'ın bana verdiğine Allah'a teslim eder, öylece bir harcamada bulunursan, gerekli olan yerlere bu düşkündür, bu fakirdir, bu yolda kalmıştır, bu ihtiyaç sahibidir, bana vermiş ama ona vermemiş. Bana verirken ona vermem için vermiş. Böyle bir pozisyonda mümin cömert davranmak zorunda. Peki cimri? Cimrilik bizle cennet arasına giren bir engeldir, bir duvardır, bir tampondur yani. Onu kaldırmamız gerekiyor. Öyle ki Muhammed Aleyhisselam cimri Allah'a uzaktır diyor. Cennete uzaktır diyor. İnsanı uzaktır. Kim sever cimriyi? Kimse. Cimriler dünyada fakirler gibi yaşarlar ama ahirette zenginler gibi hesaba çekilirler. Madem öyle, kullanmadığım, istifade edemediğim bir şeyin benim olmasının bir manası var mı? Yok. Bana kar getirecekken zarar getirmiyor mu? Evet öyle. Cimri verdiği zaman onun üzerindeki zırh diyor Peygamber Aleyhisselam, bir zırh gibidir, var gibidir ve onu sıkar. Adam veremez yani. Bir ara bir hadis okumuştum. Orada Muhammed Aleyhisselam'ın ifadesi diyor ki en faziletli, en değerli, Allah katında kıymetli sadakaları sıralıyor farklı rivayetlerde. Onlardan bir tanesi cimrinin verdiği sadakadır diyor Peygamber Aleyhisselam. En değerli sadaka. Şaşırdım yani. Adam cimri, verdiği sadaka diğerinden daha kıymetli görünmüş. Nasıl bir şey dedim ya. Söz haktır çünkü. Olur mu böyle falan filan gibi bir hadsizliğe haşa hakkımız yok. Sonradan anladık ki cimri adam cimriliğine rağmen veriyor. Sıkıyor adamı. İstemiyor. Ama buna rağmen cebinden böyle bir bedeninden bir parça koparırmışçasına çıkarıyor. Ama Allah için mi veriyor? Değil mi ki Allah emretti, Peygamber söyledi aleyhisselam teşvik etti. Çıkar. İşte bu sadaka en faziletli sadaka olarak değerlendirilmiş. O yüzden cimrilikten Allah'a sığınırız. وَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى diyor Rabbimiz. وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. Leyl suresinin ayetleri. Kim verir? Güzel olan tevhidi, Allah'ın dinini, Allah'tan gelenleri doğrularsa, Allah'ın haramlarından sakınır, cimrilikten sakınır ise ne yapar Allah? Kolay olanı ona kolaylaştırır. Allah'ın kolay olarak yarattığı ne varsa ona zor gelmemeye başlar. Kolay gelmeye başlar. Cennetin yolu kolaylaşır ona. İman kolaylaşır. Ama kim de bahil, yani eli sıkı olur, vermez, paylaşmaz, ulaştırmaz, ihtiyaç yerlerine dağıtmaz, götürmez, hep kendine yontar, biriktirir, tutarsa işte o kimse bu Neye götürür onu? Bu onu vermemeye götürür. Bu doğruyu, hakkı yalanlamaya götürür. Ve böylece zorluklar ona kolaylaşır. Normalde cimrilik zor bir şeydir yani. Aslında kolay bir şey değil. Ya yanın başında ihtiyaç sahibi var ve sen kendinde olmasına rağmen tutuyorsun. Çok acayip bir şey. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam'ın yine farklı ifadesinde imanla cimrilik asla bir araya gelmez diyor. Yan yana duramaz yani. Bir mümin hem cimri hem de ahlaksız olamaz, hem de imansız olamaz. Ya aynı anda bir arada durmaz. Birbirine zıt iki şey çünkü. O yüzden mümin verir, vermek zorunda. Vererek özgürleşiriz biz çünkü. Çünkü bize ait olanı vermiyoruz. Başkasına ait olanı Allah benim çıkınıma koymuş, oradan alıp veriyorum. Yine başkasına ait olanı vermiş oluyorum. Peki verirsem ne olur? Allah da verir. Ey Ayşe diyor, saymadan ver ki Allah da sana saymadan versin. Ölçerek verme ki Allah da, ölçerek verirse Allah da sana ölçülü verir. Kısarsan Allah kısar. Genişletirsen Allah genişletir. Biz bir veririz kulca ama Allah Allahça verir 10. En az 10 hem de. Hatta bu kainatta her gün, her sabah gerçekleşirmiş. İki melek dua edermiş. Dermiş ki birisi, Ya Rabbi malını tutan, malını vermeyen, eli sıkı olan, insanlardan esirgeyen kimseyin malını telef et Ya Rabbi. Sen de ona kız, sen de ona verme. Bereketini kaçır. Trilyon olsa ne yazar bereket olmadıktan sonra? Ama Ya Rabbi veren, ikram eden, paylaşan, kendisine, hanımına, çoluğuna, çocuğuna, akrabalarına ya da uzakta ihtiyaç sahibi olan kimselere verene ver, genişletene genişlet, düşenin elinde tutanın sen de elinde tut ya Rabbi diye her günün sabahında dua edermiş melekler. Temiz ağız sahipleri, onların duası malum kabul oluyor. Bakın birkaç tane rivayet paylaşayım. Efendimiz Aleyhisselam cimri cennete giremez diyor. Tirmizi'de geçen bir hadis. Cimri cennet ama müminse ya tövbe etmeden cennete giremez diyor alimler ya da o cimriliğin günahını çekmeden, hesabını vermeden cennete giremez diyor. Ondan bir arınması lazım yani. O cimrilik hasletinden. Yine farklı bir ifadede sakın ha tamahkar olmayın. Tamahkarlık fakirliğin ta kendisidir diyor Muhammed Aleyhisselam Taberani'de geçiren bir hadiste. Ya Rabbi cimrilik edenin malını da helak et diye yine buyurmuştu Efendimiz Aleyhisselam. Gün gelecek insanların cimrilik ettiği şey boyunlarına dolanacakmış. Ali İmran Suresi 180. ayette ifade ediyor. Topladığı şey başına bela olacak yani.
Zekat kısmına girmeyeceğim. Yine hadisin devamında ne diyordu Muhammed Aleyhisselam? Behil ve la habbun ve la hainun. Hem düzenbaz, üçkağıtçılık yapan, insanları aldatan, kandıran, bunu sadece maddi anlamda düşünmeyelim. İnsanları dinle kandıran, din istismarcılığı yapan yani. İnsanları sahip olduğu dille aldatan, insanların manevi duygularını kullanarak aldatan, insanların zor zamanlarından yararlanarak onları aldatan, kandıran, zafiyetlerinden yakalayıp onları kendine çeken vesaire, madden ve manen, ister dünyevi ister uhrevi olsun, aldatan her hain kimse cennete giremeyecek diyor Peygamber Aleyhisselam. Ve onlar sahtekarlık yapan, sahtekardır zaten, gerçek bir kar değil. Kar ettiğini zanneder. Ama kaybı daha büyüktür, farkında değil. Bir de hain, vefasız olan. Vefasızlık insanda dini götüren çok kötü bir haslet kardeşlerim. Vefasızlık var ya. Adam demiş işte, paylaşıyorduk bir arkadaşla. Bir sigarayı adam arkadaşlığı bitirmiş. 30 yıllık arkadaş. Hayır şaka yapıyor zannettim, gerçekmiş. Evine gitmiş adamın. Demiş ki işte sigara içecekmiş. O demiş ya eskiden içen biri. Artık içmiyorum vesaire, evde sigara da içilmiyorum falan deyince böyle şey mi olur falan demiş. Bir daha evine gitmemiş. Küsmemiş, ilişkiyi kesmemiş ama bir daha evine gitmemiş. Bir sigarayı adamın evine gidiş gelişi ziyareti kesmiş adam. Ya hani senin 30 yıllık dostundu bu, nerede kaldı vefa? O kadar hukuku nasıl bir sigaraya çiğnedin? Bu birinde, onda sigara, bir başkasında farklı bir şeydir yani. Bu kadar basit, bu kadar ucuz mu? Adam 50 yıllık eşini boşuyor. Allah muhafaza, gerçekten boşanma getirecek bir şey olur, tamam eyvallah. Öyle değilse katlanılabilecek, sabredilebilecek, alttan alınabilecek, tahammül gösterecek bir şeyse 50 yıllık, 60 yıllık babasını bırakıyor adam. Annesine sırtını dönüyor. Bu nasıl bir vefasızlık? Ya da bugün, dün kendi topraklarında olan, aynı toprağın çocukları olan ve aynı savaşta yan yana ataları dedeleri savaşmış olan kimselere yapılan, bugünkü Filistin'deki kardeşlerimize yapılan vefasızlık, az buz vefasızlık değil gerçekten. Vefasızlığın büyüğü. Hiçbir şey olmaz. Bu vefa yeter. Bu vefa yeter. Bu adam bendendi. Benimle beraberdi der. Ama adamda din yoksa, adamda İslam yoksa, adamda vefa yoksa bu onun için çok basit olacaktır. Sadakatsiz olan, alçak olan, vefasız olan ve arkadan vuran kimseler de cennete giremeyecek diyor Peygamber Aleyhisselam. Bunlar cennete engel olan hasletlerdir.
Bir hadis daha aktarayım, paylaşayım, hatırlamış olalım, bitireyim inşallah. Yine Ebu Bekir radıyallahu anh hutbe için ayağa kalkmış. Allah'a hamd ve senada bulunduktan sonra, övdükten sonra, ey insanlar, sizler, ey iman edenler, siz kendinize bakın. Siz doğru yol üzere olduğunuzda dalalette olan kimse size asla zarar veremez. Ayetini okuyor ve ayeti yerinin dışında başka bir yere koyuyorsunuz. Asıl maksadının dışında kullanıyorsunuz. Şimdilerde var ya, ayetin maksadının vermek istediği mesajın dışında tutanlar. Zaman doldu mu? Vallahi dolduysa bırakak yani. Bundan dolayı sıkıntı oluyor yani. Bu ayeti diyor siz yerinde ediyorsunuz, farklı manalar için, farklı şeyler için kullanıyorsunuz. Aslında öyle değil diyor. Nasılmış? Bu ayetle alakalı bakın. Muhakkak ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu işittim. Şüphesiz insanlar kötü bir şey görüp de onu değiştirmedikleri zaman Allah'ın onları cezasıyla kuşatması yakındır. Allah sana hidayet etti de sen o hidayette kalmak için ne yaptın? Evet, sen hidayette olduğun müddetçe, Allah saptırmadığı müddetçe hiç kimse seni saptıramaz. Doğru. Ama senin iyi olman, senin temiz olman, senin mümince bir hayat yaşaman yeterli değil ki. Sağında solunda sapkınlıklar varsa, önünde arkında delalette olan insanlar, sapkınlıkta olan insanlar varsa, Allah, kitap, peygamber bilmeyen ve böylece bir hayat yaşayan insanlar varsa, sen öylece tertemiz kalabileceğini mi zannediyorsun? İbrahim Aleyhisselam sana o başka ona bir şey diyemem. Ama bu çok zordur. Burada Muhammed Aleyhisselam bir şeye dikkat çekiyor. Nedir o? Bir kötülük, bir yanlış görürseniz mutlaka ona müdahale edin. Etmezseniz, siz ona tesir etmeye çalışmazsanız, siz etkin olmaz, edilgen olursanız mutlaka o kötü olan şey sizin üzerinizde etkili olur ve sizi değiştirmeye başlar. Sizi kuşatmaya başlar. Siz ondan sıyrılıp onu hak ile çepeçevre kuşatmalısınız. Kuşatmaya gayret etmelisiniz. Bir mücadele vermelisiniz. Bir cehdin gayretin içerisinde olmalısınız. Olmazsanız mutlaka o sapkınlığa doğru Allah muhafaza yol alırsınız. İbrahim Aleyhisselam'ın, yani peygamberdir Aleyhisselam, ama ne yapmıştır? Daha küçük yaştayken Allah'la hemhal olmuş. Babasını uyarmış, toplumunu uyarmış. Bundan dolayı ateşle karşı karşıya getirilmiştir. Bir cehdin, bir gayretin içerisinde olmuştur. O yüzden şüphesiz insanlar kötü bir şey görüp de onu değiştirmedikleri zaman Allah'ın onları cezasıyla kuşatması yakındır. Bu ceza illa gökten bir azap inecek anlamına gelmez. O da olur. İyileriniz dua etse de o zaman duaları kabul olmaz der Peygamber Efendimiz.
Ama cezayı bir de şöyle düşünelim. Ayetten, bir üstteki ayetten hareketle. Sapkınlık büyük bir azap, büyük bir ceza değil midir? Bir insanın Allahsız olması, Allah'tan, peygamberden habersiz yaşaması ve sonun cehennem olması en büyük ceza değil midir? Kaldı ki hem dünyada İslam'ın bu güzelliğinden, bu müthiş yaşam tarzından, hem adaletinden, hem şefkatinden, hem merhametinden, hem insanlığından, hem cömertliğinden, hangi daldan tutarsan tutun, o kadar muazzam bir hayat, yaşam biçimi ki hem bundan mahrum oluyorsun, bir de ahirette cezayla, Allah'ın azabıyla karşı karşıya geliyorsun. Bu ceza gerçekten büyüktür. Allah'ın onları cezasıyla kuşatması yakındır. O yüzden biz kötülüğe karşı mutlaka etkin olacağız. Elimizden geldiğince bu kötülüğü, o kötülük küçük veya büyük fark etmez. Ama elimizde, ama dilimizde, ama kalbimizde, ama mutlaka duruşumuzda, ama ters bir bakışımızla, ama dilimizle, ama kalemimizle, ama elimizi cebimize atmakla ya da bir yerde durmakla kalabalık oluşturmak. Sadece bu, kuru kalabalık. Olsun. Allah için durman önemli orada. Kötülüğe tepki, tepkisizlik yok İslam'da. O yüzden bundan da ne çıkar ki canım diye başlayan cümleleri şimdi göz önüne getirin. Bundan da ne çıkar ki? Ya Allah ondan ne çıkacağını beklemiyor ki senden. Senden tepki bekliyor. Tavır bekliyor. Bir duruş göster diyor ya. Bir tarafını belli et diyor. Bir haktan yana kendini belli et. Allah'ın boyasıyla boyan bakalım diyor. O yüzden bugünkü sıcağı sıcağına yaşadığımız Filistin olayı, Mescid-i Aksa ya da Kudüs mevzu konusu, imtihanı ya da bugünkü bu sahne arkadaşlar roller dağıtıyor. Roller dağıtıyor. Biz zannediyor musunuz ki sadece Filistinli kardeşlerimiz orada, oradaki Müslümanlar imtihanı? Hayır. Belki imtihanın daha büyüğünü biz yaşıyoruz. Çünkü nefisle yapılan cihat, savaş meydanında yapılan cihattan daha büyük değerlendirilmiş Muhammed Aleyhisselam tarafından. Burada bir meydana gidemeyen adam yarın cepheye gidemez. Kusura bakmasın. Burada elini cebine atamayan adam yarın cihat için bir yerlere gitmek gerektiğinde gidemez, veremez yani. Azdan az, çoktan çok ama mutlaka mümin bir cihadın, bir gayretin içerisinde, mücadele içerisinde olması gerekiyor. O yüzden yapabildiğimiz, bu sadece bunun için değil arkadaşlar. Cümlelerimi bununla bitirmiş olayım. Yani bugün İsrail denilen Siyonist devlet ve bütün yeryüzündeki, dünyadaki bütün zalimler, müşrikler, kafirler alt edilse, İslam hakim olsa, Medine İslam devleti bir devlet olsa, münafıklar türemeyecek mi zannediyoruz? Kafirler boş mu duracak?
Müşrikler yatacak mı? Uyuyacak mı? Hayır. Peki hak ile batılın savaşı bitecek mi? Bitmeyecek. Her şey güllük gülistanlık mı olacak? Hayır. Şu an bizim yaşadığımız hayat çok normal bir hayat mı? Türkiye'de. Veya işte farklı İslam ülkelerinde veya dünyada. Normal bir hayat mı yaşıyoruz? Anormal bir hayat yaşıyoruz şu an. İffetten aldığımız yara çok mu küçük yani? Faize alışmamız şu an çok basit bir şey mi? Bir savaş kadar büyük değil mi? Allah muhafaza. O yüzden hayat devam edecek, mücadele devam edecek, imtihan devam edecektir. Mutlaka deneneceğimizi biliyoruz. Biz iyi olmakla memuruz. İyi olmakla memuruz. Hiçbir şeyde pes etmek yok. Müslümana pesimistlik yakışmaz. Tembellik yakışmaz. Duygularına kapılıp zavallılık yakışmaz. Biçarelik yakışmaz. Çaresiz değildir mümin çünkü Allah'ın tarafındadır. Her zaman bir çare vardır ve mümin kaybedeni olmayan kimsedir. Bunu böyle bilir, böyle inanırsak hiçbir güç bizi Allah'ın izniyle yenemez, mağlup edemez. Allah razı olsun. Allah amel nasip etsin. Bununla beraber kusurlarımızı bağışlasın. Bugünkü Siyonist hasreten bu olduğu için, gündemde sıcak olduğu için bütün İsrail gibi Siyonist zalimler, hakkın düşmanları olan ve onlara yardım, yataklık eden, avaneleri yardımı kim varsa hepsini Allah kahru perişan etsin. Hepsinin üzerine Allah lanetini yağdırsın. Peygamber Aleyhisselam lanet ettiği için diyorum. Yani bu çok ağır oluyor falan filan gibi haşa kimse düşünmesin. Beddua etmişti bizzat. Ve Allah planlarını boşa çıkarsın. Rabbim oradaki müminlere de güç kuvvet versin. Mücahitlerin cehdini gayretini arttırsın. Bizim de cesaretimizi arttırsın. Rabbimiz yarın öbür gün hadi bakalım dediğinde Allah hiç tereddüt etmeden, durmadan koşuşturan, yürüyen, yola revan olan kullarından kılsın hepimizi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.